bin dokuz yüz kırk altı yılında Amerika'da halay çeken Vanlı Ermeniler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Ermeniler Van'dan dünyanın farklı yerlerine gider. Van'da yaşayan Ermeniler kendilerine Vanlı anlamında Vanetsi derdi. Ve her Vanlı gibi Ermeniler de Van'ı çok severdi. Hatta Müslümanlar dünyada Van ahirette iman derken Ermeniler de dünyada Van ahirette cennet derdi. Kürtler, Türkler ve Ermeniler eski Van'da savaştan önce beraber yaşıyordu. Kültürleri de birbirine çok benziyordu. Hatta halayları bile. on dokuzuncu yüzyıl doğumlu bu Vanlı Ermenilerin oynadığı oyun, bugün Vanlı Kürtlerin hala düğünlerinde oynadığı Papure'dir.